Merhaba. Tavuğumuz burada. Hoş geldin. Evet, hiç olmazsa bir dinleyicim var ya. Sağ ol, teşekkür ederim. Kırma buraları da lütfen. Merhaba, iyi akşamlar. yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç. Tavuğun müsaade ettiği kadar konuşacağım yani. Yoksa gelir buraları karıştırır şimdi. İskender Ohri, Anadolu'nun Öyküsü. Anadolu uygarlığını anlatan, yankılar uyandıran kitap. Mayıs bin dokuz yüz seksen üç, Temmuz bin dokuz yüz seksen üç. Tarih öncesi. Dünü bilmeden bugünü anlayamayız. Anadolu, Anadolu eski çağda dünyanın politik ve uygarlık ekseni Akdeniz'deydi. Eski, eski çağda dünyanın politik ve uygarlık ekseni Akdeniz'deydi. Uygarlıkların çoğu onun kıyılarında, özellikle doğu kesiminde sıralanmıştır. Çünkü Sümer, Mısır, Asur, Babil, Fenike, Hitit, Girit, Yunan uygarlıkları ve daha niceleri Akdeniz'e uygarlıkların beşiği dense yeridir. Anadolu'da bu kesimdeydi. Üç kıta, Avrupa, Asya ve Afrika arasında bir geçit köprü durumunda olduğundan önemi büyüktü. Bu nedenle en eski zamanlardan beri insanların yerleştiği bir ülke ve nice uygarlıkların beşiği olmuş, yurdumuzun uygarlık öyküsünü anlatmadan önce o uygarlıkların yaratılmış olduğu ülkeyi, Anadolu'yu kalın çizgileriyle kısaca anlatalım. Güzel bir kitap. iki yüz elli lira. Galatasaray Lisesi, Mülkiye Mektebi ve Paris Siyasal Bilimler Okulu'ndan mezun, güzel ve değerli eserinizi büyük bir kıvançla aldım ve zevkle okudum. Sorunları ustalıkla inceliyor, teşhisi koyuyor ve mantıklı sonucu inandırıcı bir biçimde gözler önüne seriyorsunuz. Ordinarius Profesör Doktor Ekrem Akurgal. Akurgal Hoca değerli bayraklığını kazan değerli insan. Evet. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Bugün Cuma havasında maaş aldım. yüz yirmi lira bir çorba, kelle paça. Kendime de bir yüzük aldım. elli lira. Evet. Bazen insan kendisini böyle onurlandırmalı, böyle bir keyiflendirmeli, kendimize bir ödül vermeliyiz. Başkası ödül verecek diye beklemenin anlamı yok. O başkası belki ömür boyu hiç gelmeyebilir. Kafa yormaya değmez yani. Süheyla